Merhaba arkadaşlar. Kitabımızın 4. bölümündeyiz. Bu bölümde yazar daha çok aşktan ve evlilikteki aşk ve sevgiden bahsetmektedir. Hatta ilk başlığında da aşk olmazsa olmaz mı? Hani şu anki gençlerimizin de kafasındaki çok sorulardan biri değil mi? Sevmeliyim, aşık olmalıyım, ilk görüşte ona tutulmalıyım ki evliliğim sürsün. Yazar bu noktada neler söylüyor? Gelin beraber bakalım. Aşk iyi bir ilişkinin olmazsa olmazı diyemeyiz. Aşk ilişkinin sebebi değil sonucu olabilir. Tabii ki yani evlenecek olan kişiler arasında bir çekimin olması, bir hoşnutluğun olması önemli. Ama illaki aşk olmazsa olmaz demiyor yazar. Bu diyor zamanla olabilecek bir şeydir diyor. Aşk ilişkinin sebebi değil sonucu olabilir. Kişilere aşıktır ama iyi bir ilişki sürdüremezler. Aşk bittiğinde ilişki de bitebilir. Ama iyi bir ilişki aşka sebep olabilir. Yazar burada iyi bir çekimin olması önemli. Fakat en önemli olan şeyin iyi bir ilişkinin öneminden bahsetmektedir. İyi bir ilişki olursa diyor zaten zamanla aşk da kendiliğinden gelecek. Ama başta aşık olup bir tutkuyla bağlanıp sonrasının buna iyi bir ilişkiyle devam etmemesi aşkın da bitmesine sebep olmaktadır. O zaman biz bir evlilik yapacağımız zaman neye dikkat etmemiz gerekir? Karşıdaki insanla iyi bir ilişki kurabiliyor muyuz? Konuşabiliyor muyuz? Problemlerimizi çözebiliyor muyuz? Bu önemli. Zaten diyor iyi ilişki devamında da aşkı getirecektir. Aşk bir evlilik için giriş olabilir ama iyi bir evlilik tesis edemediğinizde aşkın çok da faydası olamaz. Çünkü iyi bir ilişki değilse, iyi bir iletişim yoksa o aşkın da zaten bitmesi kaçınılmazdır. Mesela burada şeyden bahsediyor. Toplumumuzda diyor bakıyoruz diyor. Başta diyor birbirlerine karşı bir hoşnutluk var. Sade saf bir hoşnutluk. Ama sonrasında diyor iyi bir ilişki olduğu için hani eskilerin deyimiyle görücü usulü dediğimiz şekilde başta bir hoşnutluk var. Sonrasında ise güzel bir ilişkiyle devam ettiği için evlilikleri aşka dönüşmektedir. Sağlam bir yapıda oluşmaktadır. Burada yazar kitabın ilerleyen kısmında ilişkilerde, evlilikte konuşabilmenin öneminden bahsediyor. İletişim kurabilmenin. Konuşmak, konuşabilmek de sevginin dillerindedir. Konuşuyorsa seviyor demektir. Seviyorsa konuşuyor. Konuşmak, özellikle konuşmalarda birbirini övme, eş eşinin güzelliklerini sayarak onu onurlandırır. Yani burada tabii ki konuşmak ama faydalı bir konuşmak. Eşler birbirine iltifat edecek, yaptığı güzel davranışları takdir etmenin bunun öneminden bahsediyor.
Daha ikinci önemli şey de fiziksel temas. Burada da fiziksel temas ise sevginin en orta olan dilidir. Çünkü temas olduğu zaman hani bizim de bildiğimiz gibi oksitosin hormonu dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Bu da bağlılık hormonu. Kişiler birbirlerine daha çok bağlanıyor bu şekilde. Sevginin önemi üzerinde durmuş. Ailedeki sevginin. Daha sonrasında yazar saygıya geçmiş. Kişiler birbirlerine saygılı olmalı. Neleri seviyor, neleri sevmiyor, neden hoşlanır, neden hoşlanmaz, bunlara dikkat etmek evliliğimizi daha sağlam yapar. Daha sonrasında yazar sorumluluk duygusu ve farkındalık olgusundan bahsediyor. Sorumluluk duygusunda da aile değerlerinde önem ve öncelik sırası vardır diyor. Aile değerlendirme ölçeğinde evlilikte kadın erkek münasebetinde ebeveyn çocuk ilişkisinde merkezi duyguya bakılır. Aile içi iletişimde baskın olan şey nedir? Ailede önem ve öncelik sıralaması nasıldır? Yani biz ailemizde bir şeyleri, bir sorunları çözerken ya da bir şeylere değer verirken öncelikle önem sırasına bakmalıyız. Bu önemli mi? Bu ihtiyaç mı? Geçen videolarda anlattığımızda da hani istek değil de ihtiyaca odaklanmak. Burada da önemli ve öncelikli mi? Buna odaklandığımız zaman sorunları çözmemiz daha kolay oluyor. Evlenmek hayat okyanusuna açılmak manasına gelir. Okyanusun ortasında vazgeçiyorum denilmez. Evlenmeye niyetlenen kişi okyanusu açıldığını, okyanusun ortasında geminin terk edilmeyeceğini bilmelidir. Kusurlar evlilik öncesinde görülmeli, evlilikte değil. Hatta burada yazar çok güzel bir <laughs> cümleyle tamamlamış. Diyor ki, gözler evlilik öncesinde açılmalı, evlendikten sonra diyor gözler yarı kısılmalıdır. Neye karşı kısılmalıdır? Kusurlara karşı kısılmalıdır diyor. Çünkü hani evlendikten sonra biz o insanı değiştiremeyiz. Ya da hani kendisi tabii ki değişmek isterse bazı şeyleri değiştirebilir. Ama biz değişime zorlayamayız. Bu noktada da birazcık hatalara karşı biraz hoşgörü, yazarın deyimiyle gözümüzü biraz kısmamız gerekiyor. Bu bölümde de anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.